5-10 dakika geçti. Bir talaba gidin derken. Bu Batman'dan gelen kardeşim Şevket Akın girsin içeri.
Allah Allah.
Ay böyle. Böyle deyince ben düştüm. Düştüm, bağırdım, ağladım, kaydım. İki üç talaba baktım, kolumu tuttular. O beni içeriye aldılar. İçeri girdik. Bu tarafta oda var, salon, ince küçük bir salon. Bu tarafta da oda var, bu tarafta da oda var. Yer, o eski Antep kilimler, o eski kilimler ve sarılı bu talaba, birisi bu kolunda, bir kolunda. Sağ kolunda dedi abi gir içeriye. Ben baktım bir karole, eski karoleleri o demir.
Hı hı.
Üzerinde eski fistanlar.
Evet.
Üzerinde o altında böyle bir kilim, o koştum. Attım elini öptüm. Elini öpüyorum. O eli benim başımı okşadı. İlkin Türkçe benimle konuştu.
Evet.
Ondan sonra dedi, Kurmancî zanî? Dedim he. Dedi, aynı böyle. Sağ kolu böyle boynumda.
He.
Ben de sol elini öpüyorum, onu öpüyorum. Ağlıyorum. Dedi, zahmet ettin. 2-3 gündür. O gördüğün rüya hayırdır. Büyük bir hayırdır. Bana dua et. O ağlıyorum. Korkma, şöyledir, böyledir, söyledi, bana nasihat etti. Ben elini bırakmıyorum. Hiç dedi korkma. Rüyan çok oldu, zahmet ettin. Allah talabalar dedi kardeşim böyle sıradadır.
İnsanlar var.
Kurban olayım. Ben bırakmıyorum. Yine elini attı benim boynuma böyle okşadı. Dedi gel bir daha görüşürüz. Ola beni kaldırdı. Beni kaldırdılar, dışarı çıkarttılar. Ben ha koştum, gittim otobüse yetiştim.